Dünyanın en ünlü kanyonları. Grand Canyon, Amerika Birleşik Devletleri. Dünyanın en bilinen kanyonudur. Colorado Nehri'nin milyonlarca yıllık çalışması sonucu oluşmuştur. dört yüz kırk altı kilometre uzunluğu ve yaklaşık bin sekiz yüz metre derinliğiyle doğanın gücünü gözler önüne serer. Colca Kanyonu, Peru. And Dağları'nda yer alan bu kanyon, Grand Canyon'dan daha derindir. Yüksekliği üç bin iki yüz metreyi geçer. Tara Kanyonu, Karadağ. Avrupa'nın en derin kanyonlarından biridir ve UNESCO Dünya Mirası listesindedir. Tara Nehri'nin berrak suları ve ormanla çevrili yapısı, görsel bir şölen sunar. Ihlara Vadisi, Türkiye. Kapadokya'nın eşsiz bir köşesidir. Melendiz Çayı'nın oluşturduğu bu vadide, tarih ve doğa iç içedir. İçinde kaya oyma kiliseler ve yürüyüş yolları bulunur. Kanyonlar neden önemlidir? Jeolojik zenginlik, kaya katmanları, geçmişin milyonlarca yıllık hikayesini anlatır. Ekolojik yaşam alanları, kanyonlar, farklı iklim ve canlı türleri barındırabilir. Turizm ve kültürel değer, hem doğal güzellikleriyle hem de tarihi kalıntılarıyla birçok turist çeker. Her kanyon, doğanın zamanla yazdığı bir destandır. Onları anlamak, sadece yeryüzünü değil, aynı zamanda geçmişi de anlamaktır. Dijitalbilgin olarak, doğaya merakla bakan her dostumuza bu bilgilerle ışık tutmak istiyoruz.